Selamlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Flutter Stacked mimarisini beraber inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Öncelikle Flutter Stacked nedir? Stacked, FilledStacks tarafından oluşturulmuş bir hazır şablondur aslında. Kendileri 30'a yakın mobil uygulama üretmişler. Sadece Flutter değil, diğer framework ve dillerde de kendi deneyimleri mevcut. Bunlar düşünmüş ve kendileri için güzel bir mimari oluşturmuşlar. Bunu da bize sunmuşlar. Gerçekten kaliteli bir mimari ve mobil uygulama geliştiriyorsanız, her şeyi sürekli baştan yazmaktan sıkılan biriyseniz bir hazır yapıya ihtiyaç duyuyorsunuz. Ya kendiniz geliştireceksiniz ya da böyle hazır yapıları kullanacaksınız. Ben bu yapıyı çok seviyorum. En sonki uygulamamda da zaten bu yapıyı kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum. Peki bu yapı bize neleri sunuyor? Öncelikle arkadaşlar, ölçeklenebilirlik. Kodlarınızda birçok yerde aynı kodu kullanmak gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Bunu ortadan kaldırıyor. Kod yapılarınızı okunaklı hale getiriyor ve MVVM yapısı, yani Model View V Model yapısını kullanaraktan test edilebilirliğini üst sıraya çıkarıyor. Hazır kod oluşturma yapıları var. Sürekli olarak hazır kodlar oluşturuluyor sizin için. Bu sayede test ederken de dahil, kullanırken de yazdığınız kodları her şeyiniz hazır önünüze sunuluyor. Ve kodlarınızın düzeni daha iyi olacağı için hani spagetti gibi birbirine böyle karışmıyor arkadaşlar. Kolaylıkla daha sonradan özellikler ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Şimdi bunu gelin nasıl beraber kuracağımızı öğrenelim. Terminalimizi açalım ve şu anda ekranda gördüğünüz kodu terminalimize yapıştıralım. Dart pub global activate stacked CLI. Stacked CLI bizim bir komut satırı uygulamamız. Bunu bize vermişler. Bu uygulamayı kullanaraktan Flutter projelerimizi oluşturacağız. Örneğin ben şimdi projelerimin içerisine bir adet Stacked projesi oluşturacağım. Burada terminalimi açıyorum ve stacked create app komutuyla uygulamamı oluşturabiliyorum. Burada vereceğim isim uygulamamızın ismi olacak. Örnek uygulama şeklinde bir isim vereceğim. Ve daha sonrasında burada diğer Flutter projelerimizi oluştururken kullandığımız komutları da kullanabiliriz. Örneğin --org diyerekten paket ismi belirtebilir veya platforms diyerekten hangi platformlarda çalışmak istediğimizi buraya yazabiliriz. Yazdığım zaman benim için kodlarımı oluşturuyor. Birazcık uzun sürebilir, bir dakika kadar. Evet, projemiz oluşturuldu. Şurada da görebilirsiniz. Bunu VS Code'da açalım. Direkt şöyle kod diyerekten açabilirim.
Projemi açtıktan sonra bakın şurada dikkat edin. Klasörlerim hazır bir şekilde geldi. Örneğin main.dart klasörüne girecek olursak bazı yapılar hazır sunulmuş, güzelce hazırlanmış. Pubspec YAML dosyasında yüklenmiş paketlere bakacak olursak Stacked ve Stacked Services iki adet paketin kurulu olduğunu görebiliyoruz. Ve burada app klasöründe bir hazır kod yapıları var. UI kısmında hazır kod yapıları var. Yani klasörlemeyi en uygun şekilde yapmışlar. Tabi bu klasör konfigürasyonlarını da kendiniz yapabiliyorsunuz. Burada stacked.json bölümünde bunları kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi projemizi oluşturduk. Diğer videoda ise Stacked mimarisini tek tek ele alarak öğreneceğiz.